Evet, şeker hastalığını ortadan kaldıracak tarifi öncelikle sizlere vermek istiyoruz. Bir yemek kaşığı karanfil, iki adet çubuk tarçın, yarım litre temiz su. Bizim malzemelerimiz bunlar. Peki nasıl hazırlamamız gerekiyor? Tarçın ve karanfilleri şişelenmiş suyun içine koyun ve buzdolabında dört beş gün kadar bekletin. Sonra karışımı süzün ve suyunu her sabah boş mideye yarım bardak tüketin. Bu ilacı dört gün kullanmanız yeterli. Ardından yenisini yapın. üç şişe kullandıktan sonra on beş gün mutlaka ara verin. Bu şeker hastalığına tamamen doğal bir çaredir. Paranızı kurtaracak ve sadece beş gün içerisinde bu korkunç hastalığın etkilerinin yavaş yavaş azaldığını kendinizde göreceksiniz. Tabii ki doktorunuza danışmanız önemli kullanmadan önce. Peki şeker hastalığına iyi gelen diğer besinler neler? Bunları da mutlaka uygulamanız gerekiyor. İşte o besinler. Soğan. Her derde deva olan antibiyotik etkili soğan, şeker hastalıklarının en doğal ilacı olmaktadır. Yemeklerde ve salatalarda kullanıldığında yiyeceklerin daha da lezzetli olmasını sağlar. Soğan antibiyotik etkisiyle hastalıkları kolayca uzaklaştırdığı gibi kandaki şeker oranını dengeler. Lahana. Kış mevsimi geldiğinde sebze raflarında yerini alan lahana pek çok faydasıyla dikkat çekiyor. Şeker hastalıklarının bolca tüketilmesi gereken bir sebze olduğunu ifade edebiliriz. Düşük kalorili bir besin olduğundan şeker hastaları için de tavsiye edilen bir besin olacaktır. Kan şekerinin dengede kalmasını sağlarken kilo verme konusunda size destek olacaktır. Zeytinyağı. Kalp dostu zeytinyağı aynı zamanda şeker hastalarının da en büyük dostudur. Kolesterol seviyesini dengelediği gibi kandaki şeker oranını düşürmektedir. Her öğünde tercih edebileceğiniz zeytinyağıyla daha sağlıklı bir bedene sahip olabilirsiniz. İnsülin direnci olan kişiler için bolca tavsiye edilmektedir. Enginar. Enginar pek çok faydasıyla sağlık dostunuz olacaktır. Mutfağınızda enginara yer açmak için birçok nedeniniz var. Enginar hem kan şekerini dengeler hem de kansere karşı duvar ören bir yiyecek özelliğine sahiptir. Fasulye. Glisemik indeksi düşük olan besinler diyabet hastaları için sağlıklı seçimler olacaktır. Bu besinlerden biri de fasulyedir. Öğünlerinizde yeşil fasulye veya kuru fasulye yiyebilirsiniz. Pancar. Şeker hastalarının beslenmesi listesinde olması gereken bir yiyecek pancardır. Pancar